Konuşalım.
Ben ben şimdi sana e, cool söyleyeceksin demek istediğim konu ne biliyor musun? Şimdi burada e, kimseyi zan altında bırakmayacağım da.
Tamam.
Şimdi Natasha sonra yat aşağı kadar da
Yatak.
Kimseyi bırak.
yap yani, anladın mı? Bence. Anladın mı? O, o biraz hayır o değil.
Niye şeriat ülkesinde miyiz?
Yani o kadar e, be- şey düşük bel altı konuşmaya gerek yok.
Bel altı.
Ya Aticiğim sen
Konuşana ne diyeceğiz peki?
Bir şey demeyeceğiz.
sen bir şey diyeceğim. Ati sen <laughs> Dogi dogi falan yapıyorsun.
Yolun açık olsun.
Sen
Hatun dedi lütfen doggy doggy. Seksi kalça aynı molly molly.
bunu, sen bunu görselize etmişsin. Sen böyle konuşacak en son adamsın amına koyayım ya.
Ya ben o şarkı
Bir de kimseyi zan altında bırakmak istemiyorum deyip Natasha'ya Natasha deyip direkt Eray'a sal.
HerKesit Ay.
Kimseyi bırakma.
O Dogi Dogi'yi sürekli
Era geliyor mu şimdi?
Era nerede?
karşıma e, çıkarıyorlar bu arada.
Meme gibi bir şey oldu ama.
Ya kanka şu an neden öyle bir şarkı ya- yaptığımı bilmiyorum ya. Neden öyle bir söz yazdım.
E, Era'da Era'da iki sene sonra bunu söylesin. Bırak biraz ekmeğini yesin çocuk ya.
Tabii tabii Eray adamdır.
Vallahi ben ben çocuklara söyledim beyler dedim. Bundan sonra kadını aşağılamak yok. Şarkı sözlerinde. otuz bir Aralık'ta da bu işi bırakıyorum.
Ne yaptılar? Kovuldular mı label'dan?
Yo, onlar da okey dediler.
<laughs> E- Ege ne yapacak mesela?
Abi dediler biz zaten kadını aşağılamayacak.
Yani tamam, okey.
Ama bak Ege'nin şey sözü de var mesela.
Er
Spotify hacca yolladı annemi falan.
<laughs> Evet.
Yok zaten iyi bir şeyimizi görmezler. Hep kötü şeylerimizi görüyorlar.
Ege bence iyi bir rapçi ya.
Ben
Güzel bence. Punchline'ları güzel yani Ege'nin. <laughs>